Herkese selam. Bugün aldığımız temettülerle evimizin tüm faturalarını nasıl öderiz? Sizler için bunu hesaplamak istedim. Bir aile olduğumuzu düşünelim. 3 ya da 4 kişilik bir aileyiz. Zaten günümüzde artık 5 kişilik aile bulmak çok zor. Çoğu aile ya 3 kişiden ya da maksimum 4 kişiden oluşuyor. Türkiye nüfusu gerileme sürecine girdi. Burada benim vereceğim rakamlar elbette ortalama rakamlardır. Yani ben diyorum ki bina aidatın 300 lira ya da 500 lira. Sen diyorsun ki ben lüks sitede oturuyorum. Benim aidat 3000 lira, 5000 lira. Bu konumuzun dışında. Burada ben ortalama değerleri vereceğim. Aidat 300 lira yani. 3 kişi telefon faturası. 2000 lira diyelim buna. İnternet faturası 500 lira. Elektrik 800 lira diye yazmışım. Su faturası aylık 400 lira. Doğalgazda kışın tabii ki daha fazla ödüyoruz. Yazın daha az. Bunun ortalamasını ben aylık 1000 lira olarak değerlendirdim. Toplamda kabaca 5000 liralık bir fatura masrafımız var. Aylık 5000 lira fatura ödüyorsak yıllık ne kadar öderiz? 60 bin lira. Tabii ki her sene faturalara zam da gelecektir. Yani benim yıllık 60 bin lira temettü gelirim olursa ben rahat rahat faturalarımı ödeyeceğim. Peki biz bunu ne kadarlık bir sermaye ile ödeyebiliriz? 3 sene yatırım yapacağım. Ve limitim 3 sene. 3. senenin sonunda tüm bu faturalarım ödensin istiyorum. Bunun için de dikkat ediniz, temettü verimi yüksek şirketleri seçeceğim. Yani büyüme hisseleri değil. Bunlar şirketin büyümesi benim için ikinci planda kalacak. Burada benim amacım temettü ile faturalarımı ödemek olduğu için şirketin büyümesini çok önemsemiyorum. Elbette bu bahsetmiş olduğum bir sistemdir. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir fatura ödeme sistemidir. Borsa yatırımı değildir. Altını çizelim. Şimdi herkesin malumu bir hisseyle başlayalım. Tüpraş'la başlamak istiyorum. Dediğim şekilde bir yatırım tavsiyesi değil. Temettü verimi yüksek hisseleri seçtim ben. Şimdi senede bir kez Tüpraş hissesi alacağım ve ilk alımımı da 12 Haziran 2022 yılında yapıyorum. Yani öyle yaptığımı varsayıyorum. Burada bir hesaplama yapacağım için geçmişe dönelik veriler benim için esastır. Geleceği tahmin edemem. Geçmiş üzerinden ben bu hesaplamayı yapacağım. Neden senede bir kez dedim? Normalde temettü yatırımcısı işte her ay hani düzenli alım yapıyor ya. Ama ben şimdi burada her ay yani 36 ay eder 3 senede tek tek burada yazacak mıyım? Hayır. Video zaten 10 dakikalık video. Tek tek bunu söyleyemem. O yüzden yılda bir kez yaptığım alımlarla gideceğim. Lafı sözü uzatmamak adına.
38 lira 43 kuruştan Tüpraş alıyorum. 12 Haziran 2022 tarihinde her seferinde 1500 lot alacağım. Toplamda ilk sene 57.650 lira ödedim. İkinci sene yani 12 Haziran 2023 tarihinde 77,5 liradan 1500 lot alıyorum ve toplamda 116.250 lira ödedim. 12 Haziran 2024 tarihinde ise 167 liradan 1500 adet lot alıyorum ve toplamda 250.000 küsür lira ödedim. 3 senenin sonunda, 3 senenin toplamında benim ödediğim Türk lirası olarak meblağ 423.900 lira ödemiş oldum. O zamana kadar aldığım temettüler de bana fazladan, hani temettü ile temettü aldık ya, yani doğurtturuyoruz temettüyü. 1350 adet lot da fazladan geldi. Ne oldu? Benim şimdi toplamda 5850 adet lotum var. Ve 28 Mart 2025 tarihinde hisse başına 6.6 lira temettü ödemesi aldım. Bu da 38.700 lira ediyor. Bir de 30 Eylül tarihinde ikinci kez temettü ödemesi alacağım. Bunu da hesapladığımızda oradan da 36.900 lira geliyor. Toplamda ben yıllık 75.600 lira temettü alıyorum. Yani hedefimi aşmışım. Bunu 12'ye böldüğüm zaman elime aylık 6.300 lira kalıyor. Bu da benim evimin aylık 30 günlük fatura masraflarını çok rahat bir şekilde karşılıyor. Hatta üstüne para kalıyor. Peki aynı hesaplamayı Başkent Gaz hissesiyle yapalım. Bu sefer her seferinde 8.000 adet hisse alalım. Aynı şekilde devam edelim. 12 Haziran 2022 yılında bir adet Başkent Gaz hissesi 13 lira 96 kuruşmuş. Ben 111.680 lira ödeyerek 8.000 lot alıyorum. Sonraki sene 12 Haziran 2023 tarihinde Başkent Gaz hissesi pek fiyatı artmamış, aynı kalmış. 13 lira 51 kuruş. Bu sefer de 108 bin liralık alıyorum. 2024 yılına geldiğimizde ise bir adet Başkent Gaz hissesi 30 lira 24 kuruşmuş. Yine 8.000 lot alınca bu sefer ödediğim para 241.900 lira. Toplamda ödediğim Türk lirası olarak para 491.580 lira. Ne oldu? 24.000 adet şeyim oldu, hissem oldu. Buna aldığım temettüleri de ekleyince, hani temettüden temettü alıyoruz ya, 29.760 adet hissem oldu ve bakınız bir ay sonra Başkent Gaz hissesi hisse başına 1 lira 70 kuruş temettü ödemesi yapıyor. Böylece benim elime geçecek olan para 50.000 küsür lira elime geçecek. Burada hedefimi aşamamışım.
Yani bunu aylığa böldüğünde 4200 lira ediyor ama bu benim yine faturalarımı karşılayacak. Çok önemli değil. Burada benim 60 bin sınırına ulaşamamam çok önemli değil. Onu da anlatayım. Çünkü ben bu 50 bin küsür lirayı toptan tek bir seferde alacağım. Ama faturalarımı 12 ay taksitle ödeyeceğim. Yani ben bu aldığım temettüyü atıyorum. Temettüyle altın alabilirim, gümüş alabilirim. Para piyasası fonlarına değerlendirebilirim. Yani zaten bana buralardan ekstra her ay gelir gelecek. Bunların değeri artacak. Faturaları 12 takside böldüğünüzü düşünün. Size bunu yapıyorlar mı? Yani elektrik faturanızı, su faturanızı, telefon faturanızı, internet faturanızı, bunları o kurumlar 12 taksit yapıyor mu peşin fiyatına? Yapmıyor. Ama temettü yatırımı ile siz ne yaptınız? Borçları taksitlendirdiniz. Ne kadar güzel değil mi? Son bir örnek verelim. Bunu çok uzatmayacağım lafı. Doğuş Otomotiv çok temettü verimi yüksek olduğu için. Burada ben hesaplamaları çok detaylı vermeyeceğim. Bu sefer her seferinde işte 1000 adet Doğuş Otomotiv hissesi alsaydık toplamda ödeyeceğimiz Türk lirası 491.300 lira ve 3 sene içinde alacağımız temettülerle de yeni temettü, yeni hisseler almış olsaydık da elimizde 4035 adet hissemiz oluyormuş. Bununla da 2025 yılında toplamda 93.500 lira almışız. 93.500 lira. Yani bırakın bir yıllığı, 1,5 yıllığı karşılayacak, 1,5 yıllık fatura masrafımızı karşılayacak kadar kazanmışız. Siz de aynı hesaplamaları yapabilirsiniz ama zahmet etmeyin, ben zaten <laughs> hesapladım. Peki ben şu an itibariyle böyle bir yatırıma şimdi başlamak istiyorum ve diliyorum ki 3 sene sonra tüm faturalarımın temettü gelirleriyle ödenmesi için ne yapmam lazım diye soracak olursanız bence tabii ki siz yıllık değil aylık alımlarla ilerleyin mutlaka. Ne kadar yapabilirsiniz? Kimi aylık 5.000 lira ayırır, kimi 10.000 lira, kimi 1.000 lira. İmkanınız ölçüsünde. Yani şu ben faturalarımın illa tamamını ödeyeceğim diye düşünmeyin. Yarısını ödeseniz de olur. O bile büyük bir kazanç. Burada şu hataya düşmeyin. Ya her ay diyorsun ya sen işte şu kadar al. Her ay ben 10.000 liralık hisse alsam. Bu hesap yanlıştır. Şimdi bahsedeceğim hesap. 36 ayda 360 bin lira der. %10 net temettü gelirim olsa bile bana yıllık bunun getirisi 36 bin lira. Ama olay o şekilde değil. Değil işte, anlattım ya geçmiş verileri. Aylık alımlarla gittiğiniz zaman hissenin çok düşeceği zamanlarda da alım yapıyorsunuz. Yani o normalde yaptığınız hesaplamanın kat ve kat üzerinde bir kazancınız oluyor. Hatta ben bu hesaplamayı 3 sene değil 5 senelik 5 sene üzerinden yapsaydım emin olun çok daha yüksek rakamlara ulaşacaktım. Olay bu. Bu çok yüksek bir kazanç değil ama ben burada gerçekleri anlattım her zamanki gibi. Hayal satmadım. Ya 3 sene uğraşacağım da anca faturalarım mı ödenecek diyorsanız hiç bu işe başlamayın.
Ama şunu unutmayın. 3 sene uğraşacaksın ama ömür boyu faturaların ödeniyor. Yani düşünsene 22 yaşında bu sisteme başladığını düşün. 25 yaşında sistemin dışına çıksan. Hadi 75 yaşına kadar yaşadığını varsayıyorum, Allah bilir de. 50 sene ya, 50 sene fatura masraflarının karşılanacak. Ondan sonra da Allah rahmet eylesin, vefat ederseniz çocuklarına kalacak zaten hisseler. Ömür boyu diyorum yani. Daha ötesi var mı? <laughs> Hadi bakalım. Herkese bol kazançlar. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.